Evet, hayırlı bayramlar arkadaşlar. Bayramımızın son gününden hepinize hayırlı günler dileyelim. Çarşamba günü on dokuz Haziran iki bin yirmi dört. Çarşamba günü arkadaşlar. Bayramımızın son gününden <clears throat> hepinize hayırlı günler. Evet, şöyle etrafı da göstereyim arkadaşlar sizlere. Evet, şöyle arkadaşlar. Şöyle köyümüzü de göstereyim arkadaşlar. Gördüğünüz gibi. Hatta büyütebiliyor muyuz? Evet, şöyle. Köyümüzün dağlarının tepesindeyiz arkadaşlar. Maşallah güzel bir ortamda Allah'tan videomuzu çekiyoruz. Evet. Şöyle arkadaşlar. Tekrar küçültelim kendimizi. Evet, köyümüzdeyiz arkadaşlar. Yarın inşallah geri döneceğim. Evet, şöyle. Hemen rüzgar durumuyla başlayalım arkadaşlar. Köyümüzün noktası da şurası arkadaşlar. Ee, şöyle Amasya'nın doğusunda. İşte şu bölge arkadaşlar, Taşova, Erbaa tarafları. Ee, yerimiz burası arkadaşlar. Memleketimiz evvelallah. Şu an hava gayet güzel. Evet, esintiler devam ediyor arkadaşlar. <clears throat> İnşallah önümüzdeki günlerde rüzgarlarımıza devam edebiliriz. Ee, batı bölgeler başta olmak üzere arkadaşlar. E, Poyraz devam edebilir. Şöyle uzaklaştıralım. Evet, inşallah arkadaşlar. E, bu tabi hava sıcak olsa da bu Poyraz'da hava yine e, daha bir böyle rahat olacaktır. Özellikle İstanbul çevresi arkadaşlar. E, Marmara, Kuzey Ege, buralar hep esiyor tabiri caizse inşallah. Buralar hep esintili. Ardından yirmi altısı yirmi yedisi gibi görüyorsunuz. Artık e, yurdumuzun birçok kesiminde inşallah rüzgarlar artabilir. Evet, o el arkadaşlar yirmi sekiz gibi artık fırtına neredeyse bekleniyor. Yani Poyraz arkadaşlar. Allah'tan Poyraz var. E, ve serin hissediyoruz. Yani bir, bir, bir bölüm, bir günün bir kısmı sıcak olsa da arkadaşlar bir kısmı evvelallah bayağı bir serin oluyor çok şükür. E, tabi yağış şimdi biraz az arkadaşlar. Yağış beklentisi vardı, o giderek e, tabi değişiyor ama yine de bekleyeceğiz arkadaşlar. Bakalım bir yağışlı sistem görecek miyiz? Tabi illaki yaz ayındayız arkadaşlar. Yağışlar çok fazla görülmez ama yine de çok yağışlı yazlarda geçirmiştik. E, yine onlara bakarak yağış bekleyebiliriz. Evet, yarın arkadaşlar yine ülkemizde sıcak bir hava. Normallerde giden bir sıcaklık. Sadece Ege'de Ege'de çok yüksek arkadaşlar. Ege'nin iç kesimi çok aşırı sıcak. Ee, diğer bölgeler normal. Ee, bir de Trakya ve İç Anadolu arkadaşlar biraz fazla sıcak. Diğer bölgeler normal yaz havası beklentisi var. Ee, Cumartesi de pazarda biraz artabilir. Önümüzdeki hafta arkadaşlar, yani pazar, pazardan itibaren biraz daha sıcaklık yükselebilir. Ama evvelallah arkadaşlar Poyraz olduğu için yine çok fazla kalıcı olmayacak gibi görünüyor sıcaklar.
E, kuzeyde görüyorsunuz. Özellikle arkadaşlar bu e, bu günlerde gerçekten çok avantajlı bölge olan Karadeniz bölgesi. E, Karadeniz efil efil arkadaşlar. Evelallah ben de şu anda Orta Karadeniz'deyim ve e, öğlen bir sıcak oluyor arkadaşlar. Akşam harika bir serinlik var, Allah'a şükür olsun. Nem yok. E, nem olsa da hissedilmiyor arkadaşlar. Çok serin, e, tatlı bir hava var. İşte bu yüzden arkadaşlar köyüme, hemen köye gidiyorum. Gerçekten köyün havası bambaşka. Allah'a şükürler olsun. Evet, bu serin hava arkadaşlar ay sonu da biraz daha artabilir. Ee, İç Anadolu doğusunda gördüğünüz gibi şu yeşil renkleri arkadaşlar artmış görünüyor. Özellikle Karadeniz'in doğu kesimi e, bayağı bir soğuğa yakın bile olabilir gibi görünüyor şu an için. Evet arkadaşlar, bugün gök gürültülü fırtınalar birkaç bölgemizde var. Artık Haziran sonu itibariyle arkadaşlar yağışın cinsi de değişmeye başlıyor. Yani artık konvektif yağışlar azalmaya başlıyor. Daha çok cephesel yağışları bekleyeceğiz. Yine Güney Ege'de arkadaşlar gök gürültülü yağışlar yarın da görülebilir. Yarın e, yine Doğu Karadeniz, Doğu Anadolu'da bu yağışlar görülebilir arkadaşlar. Çok lokal yağışlar. Yani gök gürültülü fırtına var fakat yağış her yerde yok. Evet, ayın yirmi ile yirmi beşi gibi arkadaşlar bir sistem bekleniyor fakat biraz değişti. E, şu an için değişti arkadaşlar. Bakalım değişecek mi yine? E, çünkü sınırımıza kadar yaklaşıyor arkadaşlar. Gördüğünüz gibi Balkanlara, Trakya'ya kadar yaklaşan bir sistem. E, bakalım inşallah bir değişim olursa bu sistem etkileme ihtimali olabilir bize. Hala e, değişmedi arkadaşlar çok fazla. Evet, durumlar böyle arkadaşlar. E, şöyle üst seviye sıcaklıklara, sıcaklıklara da bakalım. E, bu da çok önemli malum. beş yüz S I P arkadaşlar. Ya bu mor rengin biraz beyaza dönmüş kısmı bize gelmesi lazım. E, görüyorsunuz kuzeyden geçen mor kütleler var arkadaşlar. E, bu da kuzeyin oldukça serin olmasına neden oluyor. Evet, ayın yirmi beşi yirmi altısı gibi arkadaşlar hala böyle Avrupa'dan e, ilerlemeye tabiri caizse e, ilerlemeye çalışan bir e, diyebiliriz arkadaşlar. Eyvallah, belki bir sistem olabilir. Şu an bir kuzeyde görünüyor, bir güneyde görünüyor. Görüyorsunuz arkadaşlar. E, kuzeyden sarkan bu beş yüz S I P A'daki mor kütleyi. E, buralarda havanın bayağı bir soğumasına neden olabilir. İşte bu biraz batılı olursa arkadaşlar belki e, yağışlardan etkilenebiliriz. Bazen batılı görünüyor, bazen kuzeyli görünüyor. E, bu yüzden arkadaşlar net değil şu an için. E, bekleyeceğiz. İnşallah arkadaşlar bekleyeceğiz. Çünkü bir yerden bir soğuk hava geliyorsa arkadaşlar yağış inşallah bekleyebiliriz. E, bu arada gerçekten arkadaşlar e, Haziran sonu kuzeyden sarkan soğuğu görüyorsunuz. Artık Rusya tarafı, e, Rusya'nın doğu tarafı arkadaşlar bayağı bir serinlemiş.
Evet, Temmuz ayı ile birlikte arkadaşlar artık e, kuzeyin bir ısınması bekleniyor. Temmuz ayı ile birlikte artık e, sıcak havanın çok kuzeye doğru çıkması çıkma ihtimali var. E, bu da demek oluyor ki arkadaşlar Temmuz ayı gerçekten çok fazla sıcak olabilir. Yine de bakalım arkadaşlar, değişebilir inşallah. Yine de bir serin dalga alabiliriz. Çünkü Avrupa'dan ilerleyen soğuk havalar hala e, aktif. Evet, durumlar böyle arkadaşlar. İnşallah değişimler olduğumu aktaracağız. E, her an değişim olabilir. Ya belli bir müddet yüzey belli bir e, yüksekliğe çıktığı zaman arkadaşlar deniz suyu sıcaklığı gerçekten e, en ufak bir serinlemede bile yağış görebiliyoruz. Burada denizlerin e, ısınması çok önemlidir. O yüzden e, beş yüz SİPA'da da bayağı bir hareketlilik var arkadaşlar. Her an her şey beklenebilir. Evet, değişimler oldu inşallah aktaracağız arkadaşlar. Gelişmeler böyle de hepinize ayrı bayramlar dilerim bir kez daha.